Merhaba arkadaşlar. Annemin Elemeği YouTube kanalından kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız her yüklediğim videodan haberdar olursunuz arkadaşlar. Ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Sayfalarınızda örneklerimi, modellerimi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sağlık, huzur, bereket evinizden hiç eksik olmasın. Kimin nerede ne sıkıntısı varsa Allah gidersin. Kimseye dert, keder göstermesin. Arkadaşlar bir model anlatacağım size. Şöyle göstereyim. Şöyle hafif, çok kolay, çok basit bir örnek anlatacağım. Gerçi benim anlattığım örnekler hep basit örnek anlatıyorum arkadaşlar. Çok ağır örnekleri yapamıyorum. Basit örnekleri anlatıyorum size arkadaşlar. Şöyle önce tığ battısına gittim. Daha sonra yeşil, koyu yeşil kullandım. Koyu yeşilini daha sonra sarıyı devam ettim. Şöyle göstereyim. Şöyle koyu yeşil ve bir sarı bir koyu yeşil kullandım arkadaşlar. Başlayayım. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Şöyle yapmaya başlayayım. İplerim de dolaştı herhalde. Şu zinciri alayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aşağıdan 1, 2, 3, 4, 5. zinciri kapatıyorum arkadaşlar. Evet, kapattım. 1, 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Şöyle bir ölçeyim. Evet. Şöyle başına bir tığ başı alıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4.'ye kapatıyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakayım, hiç çok. 1, şöyle ilmekler kalıyor arkadaşlar. Tekrar bir daha sarıyorum. Tekrar çekiyorum. Karşı sık iğneye devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane. Evet, böyle. Hepsini topluyorum. Şöyle göstereyim. Hepsini kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Burayı bırakıyorum. Şu pipirikten devam edelim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane burası yapmışım. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tekrar kapatıyorum. Modellerim arkadaşlar sayfalarınızda paylaşın. Benden izin çıktı. İzin veriyorum arkadaşlar. 1, 2 zincir çekiyorum. 3. Şu ipimi de alayım kenara.
Bir trabzan, iki trabzan, 3 trabzan, 4 trabzan çekiyoruz. Başına bir defa sarıyorum. 2, 1, 2, 3 çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 3, 4 trabzan yapıyorum buraya arkadaşlar. Tekrar bir sarıyorum. Tekrar 1, 2, 3 de çıkıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 2 trabzan, 3 trabzan, 4 trabzan yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 zincir, 1, 2, 3, 4 trabzan. Evet, 5 pipirik yaptık buraya. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Karşı tarafa kapatıyorum arkadaşlar. Evet. Evet. Şöyle düzelteyim. Evet arkadaşlar, hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet ettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar, ütüledim mi güzel olacak.